arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Nuruz'dan müthişem paylaşımları geldi bende bu paylaşımları. Hemen kanalımda sizler için isim bu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olma unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdi hiç benden bu kadar olsun hoşça kalın kanalımı isneme de kalın.